Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir Alman salatası yapalım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. altı yedi adet orta boy patatesi haşlamak için tenceremize koyuyoruz. Patateslerimiz haşlanırken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. iki adet küçük boy soğan kullanacağım. Eğer orta boy kullanacaksanız bir tane de yeterlidir. Piyazlık olacak şekilde doğrayalım. Doğradığımız soğanları bir kaseye alalım ve üzerine soğanların üzerine geçecek kadar sıcak su dökelim ve bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar da sirke koyalım ve soğanlarımızın acısının ve kokusunun çıkması için bir kenarda bekletelim. Yarım demet maydanozu doğrayalım ve iki dal da taze soğan doğruyoruz. Doğradığımız yeşillikleri bir tabağa alalım. dört beş tane de kornişon salatalık turşusu kullanıyoruz. Onları da istediğimiz şekillerde doğrayalım. Ve mor lahana, birazcık da mor lahana doğrayacağım içerisine. Gerçekten, e, patates salatasına çok yakıştığını düşünüyorum. İncecik incecik şekilde doğruyoruz. Onu da salatalıkların yanına alıyorum. Ve küçük bir havuç rendeliyorum. Ve biz de bir kenarda sosunu hazırlayalım. Yarım su bardağı zeytinyağının içerisine yarım su bardağı da süt ekliyorum. Ve blender yardımıyla çırpıyoruz.
Bir süre çırptıktan sonra içerisine bir çay kaşığı tuz, bir diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı da sirke kullanıyorum. Elma sirkeniz varsa daha güzel olur. Ben de olmadığı için üzüm sirkesi kullandım. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. İçerisine bir dolu yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Ve bir dolu yemek kaşığı da süzme yoğurt ekliyoruz. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Normal yoğurdun katı yerinden. Bir dakika daha çırpalım. Ve sosumuz hazırdır. Sosumuzun kıvamı da bu şekilde olmalı arkadaşlar. Ne çok koyu ne çok duru. İçerisine bir çay kaşığı da e, karabiber ekliyoruz. Ve artık salatamızın sosu hazırdır. E, salataya lezzetini verecek olan sos da budur arkadaşlar. E, çok lezzetli, çok güzel. İsteyen bu aşamada içerisine bir tatlı kaşığı dolusu hardal da ekleyebilir. Bu arada patateslerimiz haşlanmış. E, kabuklarını soyalım. Patatesleri iri parçalar halinde doğrayalım. Patateslerimiz hala sıcak, sıcak sıcak elimizi yakmadan doğruyoruz. Suyunu süzdüğümüz kuru soğanları ekliyorum şimdi. Üzerine mor lahana ve doğradığımız kornişon salatalıkları da ekleyelim. Havuçları ve yeşillikleri de üzerine ekleyelim. Bir limonun suyunu sıkıyorum üzerine. Ve son olarak da salatanın sosunu dökelim üzerine. Ve salatamızı güzelce karıştıralım. Gerçekten çok lezzetli ve güzel bir salata oluyor. Beş çaylarında, öğleden sonra oturmalarında e, denemenizi tavsiye ediyorum. E, hep aynı tür salatalardan sıkıldıysanız bir de bu şekilde deneyin derim.
Kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Küçük bir emoji de olsa bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara afiyet olsun.